Evet arkadaşlar, bugün bu benim buzumla Stitch'i inceleyeceğiz. Önce buzu inceleyelim, bakın. Şöyle yumuşak yerleri falan var. Bakın böyle. Böyle. Şimdi Stitch'e geçiyoruz. Bunda bu su taşın hikayesini anlatayım size. Bu işte bana kargodan gelmişti. İşte yanında peynir de vardı. O da görünce çok mutlu olmuştum. Şimdi Stitch'e geçiyoruz. Bu da bir tane oyuncakçıdan aldık yani. Bunu böyle şeyleri falan var. Böyle ayakları oynayabiliyor. Ben bunu banyo yaptırmıştım, ıslanmış. Bu da işte oyuncakçıdan geldi. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda daha çok inceleyeceğiz o ikisini. Ve de hoşça kalın. Allah'a emanet olun.